Ben sadece su getirmek için yanından ayrılmıştım.
Suçluluk mu duyuyorsun? Duy. Çünkü bu gecenin tek sorumlusu sensin. Cihan senin cahil cesaretin yüzünden hastanelik oldu.
Ben böyle olsun.
Sen gerçekten ne yaptığını bilmediğimi mi sanıyorsun? Zavallısın sen. Kardeşimi kullanıp kendini böyle mi gösteriyorsun? Evet. Gördüm seni bu gece Gülru. Aferin sana. Cihan da, Ömer de küçük sürprizinin bir parçası olacak kadar arkadaşlarmış seninle. Gördüm. Değdi mi? Mutlu musun?
Eğer bu gece mutlu bitseydi beni gördüğünüzde mutlu olurdum. Evet.
Evet, serum takviyesi bittikten sonra çıkabiliriz.
Bu kadar mı? Başka bir şey yok yani, değil mi?
Biraz sakinleştirici yaptılar. İyi misin?
Çok, çok sinirliyim Ömer.
Gülru'ya bu kadar yüklenmene gerek yok Gülfem. O zaten yeterince yapıyor bunu kendine. Bak bu gecenin sonu nasıl biterse bitsin. Onun yaptığı iyi niyetli bir çabaydı.
Gerçekten, gerçekten Ömer.
Sizi biraz alabilir miyim Gülfem Hanım?
Tabii.
Gülru, Gülfem bugün Cihan'dan dolayı çok sarsıldı. Eğer sana tepki gösterdiyse şu anki psikolojik durumundan. Kendine kızma. Sen kötü bir şey yapmadın.
Yaptım. Gülfem Hanım az bile söyledi. Ben bu gece Cihan'a kötülük yaptım. Onu da sizi de kullandım. Ben bu gece Gülfem Hanım'a kendimi göstermek istedim.
Doktorunu aradım. Yarın evde olacak. Seninle uzun bir terapi yapacak.
Bu gece olanların hiçbiri senin suçun değil. Hepsi Gülru'nun suçu. Lütfen bunu unutma.
Gülru'nun suçu. Gülru'nun suçu seni utandırmaktı değil mi Gülfem? Seni benimle utandırmak.
Eğer bu acımasız fikirleri o kız kafana sokuyorsa...
Sen sokuyorsun. Kafama değil ama gözüme sen sokuyorsun. Sen beni saklıyordun Gülfem. O çıkardı. Sen saklıyordun. Gülru çıkardı.
Damar yolunu çıkaracağım. Sonra gidebilirsiniz.
Tamam.
Ben Gülfem Hanım'a çok kızmıştım. Beni ezdiği için. Bu gece ona ben varım dedim. Ben görünmez değilim dedim. Arkadaşlarımı kendim seçerim dedim ve bunların hepsini söyleyebilmek için en yakın arkadaşımı kullandım. Sizi de kullandım.
Bitti mi? Rahatladın mı?
Ya ben kötülük yaptım diyorum. Nasıl rahatlayabilirim?
Gülru, hiçbirimiz mükemmel değiliz. Ben de değilim. Gülfem de değil, sen de değilsin. Hatta Cihan bile. Hiçbirimiz melek değiliz ki.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Cihan'a karşı kendimi kirli, kirli hissediyorum ben.
Sen sadece zaaflarına yenilmişsin. Bu inanılmaz bir şey değil ki. Evet, belki bu gece biraz kirlendin. Ama hangimiz tertemiz kalıyoruz büyürken? Sen büyüyorsun Gülru. Öfkenle, hırsınla, hepimiz gibi. Yenilgilerinle, zaferlerinle. Bu geceki gibi gözyaşlarınla da olsa büyüyorsun.
Ağlama.
Sizinle konuşmak yağmurdan sonra nefes almak gibi. Öyle rahatlatıyor beni. Cihan! Cihan! Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Cihan uykuya daldı bile. Sakinleştirici ona iyi geldi. Artık daha iyi nefes alıyor. Belki biraz üşütmüştür ama artık ona da yarın bakacağız. Gülfem, artık sen de biraz sakinleşmeye çalış. Ha? Hem bak ben Cihan'ın odasından çıkarken Cihan her şeye rağmen deniz havası almasının onu mutlu ettiğini söyledi. Yani belki bu geceyi kurtarmaya yetmez bu. Ama en azından şu anı kurtarmak için iyi bir şey değil mi?
Bu gecenin kurtarılabilecek bir tarafı var mı emin değilim Ömer.
Yani sürprizi sadece ben değil, Gülru'nun düşünmesi yüzünden bu kadar sinirlisin değil mi?
O sürpriz boğuluyordu Ömer. Onu oraya getirmek aptallık ve kötülükten başka bir şey değildi.
Gülfem bak bana kızmanı anlıyorum. Ama Cihan konusunda Gülru'ya kızmanı anlamıyorum.
Anlamak zorunda da değilsin. Aa, pardon. Küçük arkadaşın hakkındaki her şey seni de ilgilendiriyor değil mi? Peki söylesene, çok merak ediyorum. Hastanenin bahçesinde onu avuturken Cihan konusunda en ufak bir uyarıda bulundun mu? Minik, minicik bir eleştiri.
Ya böyle bir şey yapmama gerek yoktu ki. Zaten Gülru yeterince kendini eleştirdi. Hem de her konuda.
Ah, zavallı küçük şey. Ne kadar da teselliye muhtaçmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.